Ayşecik filmi içinde Muzaffer Aslan davet etti yazıhanesine beni. Hamdi Değirmencioğlu ve Ertem Göreç'le beraber senaryonun üzerine çalıştık. Filmi çekmeye başladım ben. Birinci gün dahi çocuk dört buçuk yaşında Zeynep Değirmencioğlu. Babası için dünya çapında, Muzaffer Aslan için dünya çapında bir çocuk. Bir plan çekiyorum. Böyle gelecek bir şey koşacak. Bir prova, iki prova, üç prova yapamıyor. on dokuz kere çektim. Ve iyi olmadı. Ben o zaman bozuldum, döndüm babasına. Senin daha iyi çocuğun bu mu dedim falan ya böyle. Çocuğu da batırdım. Bıraktık işi, stop ettik bugün. Ertesi gün başladım tekrar. O çocuk yok. Başka bir çocuk geldi birdenbire. Ben onun ne olduğunu anlayamadım. Sanki bunu götürdüler. Bir gecede kafasına oyunculuk enjekte ettiler. Bir oynuyor çocuk. Mizansen ekliyor. Yerinde duruyor. Laflarını söylüyor. Oynuyor çocuk. Son, sonlara doğru iki üç gün kalmıştı. Bir sahne var. Sustalı çakı açılması, bıçak açılışı şak diye çocuğun yüzünde. Böyle kendi kafamda plan düşünmüşüm ben. Bir gün evvel yine söyledim. Dedim ki bakın yarın sustalı lazım. Tamam abi falan dediler. Ertesi gün geldim sete. Döndüm dedim ki ya ne oldu sustalıyı buldunuz mu dedim. Bu sefer dedi ki ben onu tabanca yaptım. Sen kim oluyorsun ya dedim. Ya sen nasıl dedim sustalı bıçağı tabanca yapıyorsun. Yani bu filmin yönetmeni benim dedim. Eğer sen sustalı bıçağı tabanca yapıyorsan buyur çek. Ben senaryo alıyorum gidiyorum dedim. Senaryo alıp gittiğim zaman yapma, bitirip dublaj yapmaları olasılığı yok filmi. Filmi bitirdim. Filmi koydular. Film o güne kadar yerli ve yabancı Türkiye'deki en büyük iş.